Türkiye Ermenileri Patriklik Merkez Meryem Ana Kilisesi'nde 22 Şubat Salı günü Ermeni Apostolik Kiliseleri takviminde bulunan Aziz Din Adamları Yortusu, Kadasetli Patrik II. Sahak riyasetinde Patriklik makamına bağlı ruhanilerin katılımıyla sabah duaları ve kutsal sunu ayini ile kutlandı. Günün vaazını ise Başepiskopos Aram Ateşyan Ermenice olarak verdi.
Türkiye Ermenileri Patriklik Merkez Meryem Ana Kilisesi'nde 22 Şubat Salı günü Ermeni Apostolik Kiliseleri takviminde bulunan Aziz Din Adamları Yortusu, Kadasetli Patrik II. Sahak riyasetinde Patriklik makamına bağlı ruhanilerin katılımıyla sabah duaları ve kutsal sunu ayini ile kutlandı. Kutsal sunu ayinini Ruhani Kurul Başkanı Kıdemli Peder Zaven Bıçakçıyan sundu. Yardımcılıklarını Peder Natan Arabyan ve Peder Nerses Ayvazyan yaptılar. Kilisenin diyakos, kıdemli okuyucu ve okuyucuları Rab'bin sofrasına hizmet ettiler. İlahileri Patrik Vekili Kıdemli Peder Kirkor Damadyan yönetimindeki pederler seslendirdi. Günün vaazını ise Başepiskopos Aram Ateşyan Ermenice olarak verdi. Başepiskopos Ateşyan vaazına öncelikle Aziz Ğevont Yerets'in sözlerini anarak başladı. Sonrasında özetle Aziz Ğevont'un Ermeni Kilisesi tarihi açısından önemini vurguladı. Kutsal Sunu ayini sonrası Patrik II. Sahak önderliğinde din adamları kilisenin ortasına geldiler ve Hristiyanlık uğruna şehit düşmüş, Türkiye Ermenileri Patrikliğine hizmet etmiş tüm din adamları için ayini ruhani duaları okundu. Sonrasında Patrik II. Sahak'ın kutsamasıyla tören son buldu.
Օրհնեալ եւ Տէր շնորհաց Հոգւոյն, ենթակայ խաղաղութեան եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եւ Յիսուս։